Rıdvan için 4 milyon euro garanti para, 2 milyon 250 bin euro şarta bağlı bonus.
150 bin lira.
Sonraki satıştan %20 pay. İyi mi Levent abi?
Ha biz 6,5'a sattı diye biliyorduk. 4'e satmış. Öbürü bonusa bağlı.
Ama bonuslar gerçekleşiyor ya.
Hı?
Yani şey
Ne bonuslarına bakmak lazım Gürcan.
Levent abi bonuslarına bakmak lazım
işte 10 maç
Bonus
diyorsun.
oynarsa 15 maç oynarsa nedir?
nedir? Nedir?
Tabii ben de bilmiyorum da öyle bir şeydir yani.
Bonus nedir yani?
Neye
Bonuslar genelde
Ona
göre?
gerçekleşiyor.
Değil mi?
bakarsan Abubakar şu kadar maç oynasa bir yıl sözleşmesi uzayacaktı. O sınıra geldiğinde oynamadı adam. Oynamadı. Sakatım dedi, oynamadı. Hatırla.
Evet.
Bıraktı Beşiktaş'ı gitti menajerle. Bunlar tehlikeli işler.
Ya onunla bunun çok alakası yok da şey
Mesela Galatasaray da aynısını yaptı. 20 maç barem var Seferovic'te.
Kaç?
20 maç.
Ha.
20 maç oynama garantisi var.
O mu 15 diyorlardı. 20 miymiş abi?
20 maç.
yani 20 maç oynarsa satın mı alacak Galatasaray?
Evet.
Evet, zorunlu satın.
Hı.
Zorunlu değil mi abi?
Onu bilmiyorum ama alacaklar yani. Önce Benfica kiralayayım 20 maç.
Ay Galatasaray tedbirini aldı sakatlıktan dolayı.
Hayır, tedbirden de aldı ama şöyle bir şeydi.
Yani oyuncu Falcao gibi şeye düşmeyelim dedi.
Yener İnce gitti, inceledi. Hatta Avusturya'ya gelmedi. Yener İnce gitti. Direkt bir daha inceledi kendisi.
Abi Falcao varken de Yener Bey yok muydu abi takımda?
Falcao'nun ben sana söyleyeyim mi? Bu kadar çok ayrıntılı <laughs> incelendiğini düşünmüyorum. Galatasaray yönetimi orada artık Falcao alalım, bu taraftarı mutlu edelim dedikleri için geldi. Normal bir sağlık heyetinin Falcao'ya ben olmaz yani, normal değil o.
O normal bir transfer değildi diyor yani.
Valla Van Persie transferinde de Aziz Başkan çıktı bizi aldattı dedi işte.
Dedi.
Niye? Sağlığını dışarıda yaptırmış.
Kontrolü yok, girmiyor.
Tamam.
Kontrol ne yapmıyor?
Tamam, ben de onu söylüyorum.
O
Yani bunları yapmamak lazım gerektiğini söylüyorum.
mecbur kalınan transfer.
Abi, aktarmak istediklerim şu yani, futbolcuya davranışlar hocanın farklı olur.
Hayır bence Galatasaray'ın aldığı o tedbir doğru bir tedbir. Yani 20 maç.
Hangi tedbir abi? 20.
20 maç olayı.
Aynen.
Yani 100 gün oynamamış bir oyuncu bir açık kapı bırakıyor. Yani oyuncu iyiyse ben seninle devam edeceğim kardeşim diyor. İyiysen gel.
Galatasaray Falcao'ya galiba bonservis ödemedi. Bildiğim kadarıyla. Dediler ki bonservisi çıkartıyoruz. Hiç olmazsa bunu idare edin. Ne oynarsa diye. 3 ay en kritik dönemde oynamadı.
Oyna öyle miydi abi?
3 ay. Oynamadı ve hatta gitti. Türkiye'deki tedavisi İspanya gitti, tedavi oldu. Ya bunları herkes susuyor. Bunların her şeyini bütün sağlık ekipleri biliyor bu iş. Açık konuşun.
Rıdvan'ın gitmesine açıkça sen üzüldün mü abi?
Evet. Bu fiyata üzüldüm. Bu fiyata üzüldüm. Yani Beşiktaş takımının şöyle bir dezavantajı var. Üzüldüm ama Beşiktaş'ın da bir stratejisi var. Dedi ki en azından bir para veren bir kulüp var. Çünkü Rıdvan gelecek sene sözleşmesi bitiyor. Bildiğim kadarıyla Beşiktaş'ın sözleşme uzatmıyor.
Bedava gideceğini satalım dedi.
Aynen.
Trabzon taraftarı diyor ki Gürcan abiye sorar mısın, Levent abiye de? Alınan bu hazırlık maçlarındaki sonuçlar takım üzerinde bir olumsuz hava oluşturur mu?
Valla Abdullah Hoca bak bizim maçtan sonra bize verdiği röportajda da çok optimist, çok pozitif yaklaşıyor. Mesaj atan taraftarın o hislerinin oluşmaması için yapıyor bunu. Hem takımını baskıdan uzak tutmaya çalışıyor. Hem de taraftara diyor ki sıkıntı yok beyler diyor. Yani biz bu işi çözeceğiz.
Kontrol altında.
Yani bu iş kontrol altında. Ama benim yani 4 maçta da sıkıntı var. İyi değil yani. Senle mi konuşuyorduk? Enerjisi yok Trabzon takımı. Yani ben alacağım, ben kazanacağım, ben kopartacağım. Yani o geçen seneki vücut dilini isteyen, peşinden koşan, o rekabet içinde dik duran, diri duran vücut dilini ben görmüyorum Trabzon takımında. Ne savunmadayken, ne ofanstayken. Kazandığı maçta bile %100 baskı kurdu diyemeyiz rakibe karşı. Ki ilk maçtı. Rakip de çok zayıf bir rakipti. Ne dersek diyelim yani hazırlık maçları sonuçlar elbette önemlidir ama oyun önemlidir. Bize oyunu göstermek istediği şeye bakarsın orada. Ne yapmak istiyor? Ne kadar yapabiliyor? İşte zaman geçtikçe, oyuncular form tuttukça, eksikler tamamlandıkça bunu başarabilir mi, başaramaz mı? O mesajı arıyoruz biz hazırlık maçlarında.
Aynen.
Bunu alamadık Abdullah Hoca'dan. Gerçi bugünkü maç için bir şey var yani 2 gün arayla oldu. O nedenle oyuncularımızı ekonomik kullanmak durumundaydık dedik. Kendisi farklı bir yerden baktı. Oyuncularına da yani seyredenlere de o kadar şey yapmayın demeye getirdi. Ama Süper Kupa maçı Sivas maçında bu oyunla çıkarlarsa kupayı alamazlar. Bu oyunla alamazlar.
Bence son iki hazırlık takım maçı İtalyan ekipleri <coughs> oynamak büyük bir hata. İtalyanlar savunma kültürünü ön plana tutan bir ülke. Dolayısıyla iki takım da iyi takım. Torino'da, Empoli'de. Ben Gürcan'a katılıyorum. Trabzonspor bu iki maçta da rakibin hiç üstünü kurmadı. Yani kanatlardan eleştiriyorsunuz ama Nwakaeme'nin yaratmış olduğu atak zenginliğini yaratamadı.
Levent abi takımın en iyisi hala Hamsik.
Mesela. Evet yani.
Bugün muhteşem oynadı biliyor musun?
Bir maçta da 3-0'lık maçta da hatayı yapan oydu.
Acayip oynadı bugün.
İki golde direkt hatası vardı Hamsik'in. Ama kabul edeyim ki çok değil yani. Hoca transferden söz ediyor ama bence Trabzon'un savunma elemanlarından daha çok Bence kanat oyuncusuna ihtiyacı var. Yani Visca'dan da Trezeguet'i bir kenara koyuyorum. Ama o bölgede sadece Visca ile oynamak yanlış ya da Abdülkadir Ömür hep orta sahada mı kalacak? Çabuk oynamıyor Trabzon takımı. Sorun burada. Yani bence hoca mutlaka ki oyunu geliştirmek isteyecektir. Ama Trabzon'un bir daha gözlem geçirmesi lazım. Ben Trabzon takımı hiç beğenmedim. Galatasaray takımını beğenmedim bak. Mesela Fenerbahçe sezonu erken açtı ama rakibe Kiev'deki yaptığı baskı, rakibin defanstan çıkmasını engellemek ama ona rağmen uzun toplardan rakibine verdiği pozisyonlar, yani tehlikeli olacak verecek verdiği pozisyonları da bir kenara koymak lazım. Beşiktaş takım için de aynı şeyleri söyleyemem. Yani iyi değil.
Beşiktaş da iyi değil. Değil yani.
Yani ona bakalım yani son maçını seyrettim. Beşiktaş 3-0'lık maçı daha farklı rakip kazanabilirdi.
Beşiktaş'ın hazırlık maçı hazır mı?
Yani o da olabilirdi.
Madem öyle Levent abi de yerine getirmiş oldu.
Yani Beşiktaş'ın da o. Yani oyuncular üstünden değil ama oyun üstünden konuştuğumuz zaman sıkıntı yani.
Peki.
Beşiktaş da iyi değil.
Levent abi çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Yine renk kattın transfer raporuna. Gürcan abi sen de öyle her ne kadar anlaşamasanız da.
Ben tabii seni sinirlendirdik ama kusura bak.
Yok, hiç sinirlenmedim.
<laughs>
Ama bu akşam anlaşamadınız, onu söyleyeyim.
Anlaşamadık değildi yani. Gürcan anlamadı ki ben ne yapayım?
Abi ya
Yok anlamadı demeyelim de.
Anlamadı değil de şey dedi yani kalite diye ben onu anladım yani. O başka anlamış. O diyor ki beceri
anlaşmak zorunda değiliz abiciğim ya.
Tabii ki canım. Tabii.
aynı şey yani. Bana göre Gürcan'ın vurguladığı
Olabilir.
Aynı, aynı şeyleri söylesek birimizi çıkartırsın zaten.
beceri ve yetenek kalitenin açılımı.
İkimizi niye çağıracak?
Haklısın.
Anlatamadım bak, beceri ve şeyden eksik var diyorsa yetenekte zaten o kalitenin açılımı. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Yani aynı şeyleri söylüyoruz ama Gürcan başka açıdan.
Bunu unutmayalım. Ben bir sonraki programda soracağım.
Nasıl? Sorabilirsin.
Peki Levent abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Beşiktaş'ın hazırlık maçlarıyla veda ediyoruz. Hoşçakalın.